Benim 1,5 yılımı aldı da yani ne diyeyim, dinsiz, tinsiz, gavur, gavur ki bana böyle bir şey reva gördü. Ben onu efendi bir insan olarak gözetledim. Yani efendi, iyi kalpli, bu yanlış yapmaz, namazını kılıyor.
Evet.
Meğersem en büyük şey bu. 2-3 gün önce ben dayanamadım.
Evet.
Beraber çıktı gittiler. Ben buna yazdım ki 4 aydan beri hiçbir şey yazmadım. Yazdım ki ben seni adam zannetmiştim ama sen adam değilsin.
Doğrudur.
Sen adam değilsin.
Tamamdır. Dediğimiz gibi bence bunları konuşmak bizi yorar ve üzer.
Hı hı.
Hiç bunlara girmeyelim bence. Dediğimiz gibi işlemimizi gerçekleştirelim. Allah'ın izniyle sürecimiz vesaire her şeyimizi de ispatlayacağız zaten size işlem yaptığımızda video vesaire atacağız.